Merhaba hayran. Fenerbahçe'mizden günlük bilgiler almak için bu kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'deki sürekliliği, Türkiye'de baskın bir tema olmaya devam ediyor. Sezon sonunda, Mayıs ayında kontratını bitiren Portekizli teknik adam, Fener'le yenilenme konusunda yavaş ilerliyor. Bu çarşamba, Portekizli teknik direktörün Fenerbahçe'de en az bir sezon daha kalmak için iki şart koyduğunu gösteren yeni veriler ortaya çıktı. Fanatik'e göre Jorge Jesus, Şampiyonlar Ligi'nde tekrar mücadele etmek istiyor ve bu onun Türkiye'de devam edip etmemesinde belirleyici olacak. Öte yandan Portekizli teknik direktör, yaz aylarında gerçekleşecek transfer pazarı için daha büyük bir bütçeye sahip olmak istediğini Türk kulübü yönetimine bildirdi. Aynı yayın, Jorge Jesus ve teknik ekibin geri kalanının İstanbul'da kendilerini iyi hissettiklerini ve Türk kulübünde yürütülen çalışmaları sürdürmekle ilgilendiklerini de belirtiyor. Şu anda Fenerbahçe'nin Türkiye Şampiyonası'nda lider Galatasaray'ın altı puan gerisinde ikinci sırada olduğu unutulmamalıdır. Ve siz taraftar, koçun burada kalmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin, kanala abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.